Bugün kahvaltıyı saat 3 gibi falan yaptım. O kadar yoğun bir gündü benim için. Bir ara gelmeyi düşünmüyordum. Yani dedim ki iptal mi etsem. Ama Sena için geliyorum şimdi işte. Sena için. Sen gidende misin, gelende misin? Ben de gelendeyim. Ben geldim.
Tamam da bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan.
Üzerimde blazer ceket var yani mürdüm rengi. Ben 34 ne yok, o sen değilsin. Senin dış hatlarda olma ihtimalin yüzde kaç? Evet.
Seni görünce gördüm seni salak.
Gördüm. Sana kamera bir tarafta. Zorla bulduk birbirimizi.
Arabayı yalnız bırakıp geldim.
Buldu yine ya. Ah, niye geldim ben buraya?
Beni görmeyince bozuldu mu? Niye geldin?
Niye geldim?
Açılışımıza dükkan açıyoruz, esnaf oluyorum arkadaşlar.
Evet. Dur, kulaklık kulağıma girdi gerçekten.
O an hiç... Kanka benim çalışma kaç kere yolu kaçırdım biliyor musun? Göz...
Oh. Çok şükür.
Kafam yani yerinde değil.
Ya, tamam, heyecanlı olabilirsin. Yarın açılışımız var. Heyecanlı olabilirsin ama olsun. Ben seni iyi edeceğim.
Vallahi ya. Moralmenlerim de birazcık düştü.
Neden? Kim? Niye? Bu edit işini ne yapacağız ya? Editleyemiyoruz videoları.
Evet ya. Ay aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Manisa vlog.
Onu konuşalım, evet. Yaklaşık 1,5 ay önce falan işten çıktım. Kamerayla ilgili bir düzenleme yapacaktım. Yani hani kafam da yerinde değildi. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok.
Yer açıyordu.
Sadece bir tuşa bastım ve tüm videolar gitti.
Manisa ile alakalı. Hepsini.
Manisa vlog vardı. İzmir vlog da zaten izleyenler bilir ki yarım gibi.
Ve Manisa vlog.
Yani çünkü hani videoların hepsini yüklememiştim. Sonrasında olan videoları editledim ve İzmir vlog o şekilde çıktı.
Manisa vlog bu arada beni çok heyecanlandırıyordu. Açık İzmir'den daha çok Manisa vlog beni heyecanlandırıyordu.
Çok eğlendik orada çünkü.
Orada çok eğlendik, çok da dolu dolu geçirdik. Hani gerçekten yapılabilecek her şeyi yaptık. Ama olsun, bir daha gideriz.
Benim bütün fotoğraflarım, videolarım kameradaydı.
Evet.
Hepsi de gitti. Mısır gitti. İzmir'deki normal gündelik hayatta çektiğim fotoğraflar, videolarım hepsi gitti. Ailemle çekildiklerim. Yani nasıl?
Bayağı bir vardı.
Evet. Neyse, yapacak bir şey yok.
Aynen. Yani bu da YouTuber kazası diyelim.
Şimdi <laughs> Şimdi editini bekleyen bir Çanakkale var. Bir de şimdi İstanbul çıktı. Çanakkale'ye hiç başlamadım. Onu düzenlemem lazım ama hiç yani bir aydır hiç oturup da bir şey yapamadım. Zorlu bir dönemdi benim için. Ama yapacağım.
Aslında kafan dağılır.
Ne?
Kafan dağılır ama insana bir şey
Kafam dağılır ama yani bunalıyorum, boğuluyorum. O yüzden yapamadım yani. O oturup keyifle yapmak istiyorum.
yapacağım.
Çok uykuşlarım geldi.
Dediler Kadıköy Girl olacağız biz. Bak
Şu kafe çok güzel. Çeksene.
burada kahve içelim mi?
Bence evet, şurada bence de.
Tatlı tatlı.
Şu an yorulduğumu fark ediyorum.
Kanka ben bir 20 dakika önce fark ettim ve böyle şeydim.
Ne oldu?
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ne oldu? Nereden çıktı bu şimdi? Durup dururken.
Şu an sen gideceksin ya akşam.
<laughs> Çok ilgililerdi. Bence burayı tercih edebilirsiniz ve çok güzel burası. Çok yardım.
Buraya mı oturacaksın?
Nereye oturmuşum kendime? Ay ay.
Ne oldu? O ne?
Kül
O kül tablası mı?
Hayır değil değil. Orada var sandım.
Ya Melisa ödümü kopardın. Kediye oturdum sandım.
Yok değilim. Kendimize anı biriktiriyorum. Anı biriktiriyorum.
Kankam bana kahve ısmarladı galiba. O da beni çok seviyor şu an. Sosyalleşiyor.
İzmir'de.
Şu an Taksim Galata aşağı inen bir yerdeyiz.
Öyle mi?
Şu an beni bıraktı farkındaysanız. Başka arkadaş edindi. Sen takıl orada.
Ya konuşmak istedi konuştum, ne yapayım yani?
Çok teşekkürler. Bize çay ikram ediyorlar galiba.
Evet, şey ikram ettiler bize. Öyle mi? Arkadan mı sadece mi sallıyor? YouTuber mısınız dedi de değiliz hani. YouTuber falan değiliz biz ya. Anı biriktiriyoruz sadece. Neyse. Çaya intoleransım çıkmış ama yine de ben çaysız duramam.
O. Bir şey söyleyeyim mi? Çok maktınız.
Utandım.
Şu an çocukla yarışıyor.
Bas.
İstanbul'u İstanbul yapan bence bu asıl.
<laughs> Evet.
En sevdiğim vapura binmek.
Hatırla sevgili o mesut geceyi.
Şimdi vapurla ne yapacağız?
Kadıköy'e gidiyoruz.
Vapurla ne yapılır?
Bu arkadaki şey değil mi? Yakışıklı olan çocuk sürekli herkesin fotoğraf çekildi.
Aa, o mu? Ben bilmiyorum.
Ya, turistler buna şey... Aa, lütfen.
Yok.
Buradan ekran süren belli oluyor işte.
Sen buna da bindin değil mi?
Gemide evet, kahvaltı yapmak için
Her şey hakkında bilgisi var. Yani İstanbul'da yaşasa bu kızı kimse tutamaz.
zaten İstanbul'un hakkını verdim ben burada kaldım.
Gece gündüz
Ya aslında ben ne istiyordum biliyor musun?
ne istiyordun?
Tam mevsim Gökhan Türkmen mevsimi değil mi?
Evet ya.
Bir görsen canım nasıl yanıyor, içim içim eriyor, sandığım gibi değil, geçmiyor.
Burası çok güzel şeyler satıyor. Hediyelik eşya.
Evet, neredeyiz?
Şimdiki konumumuz da Kadıköy. Benim gözlük hala burada ya. <laughs> Yağmur yağıyor.
Evet, yağmur yağmaya başladı. Biz aslında sushi burger'e gidiyorduk. Ama Melisa'nın midesi bulandı. Benim de biraz bulandı. Öncesinde dedi ki
Bir lahmacun ya da pide yiyelim, sonra sushi yiyelim. Biz neden sushi yiyoruz her yerde?
aynen sushi burger.
Hep senden oluyor ama.
Seviyoruz.
Değil mi?
Ben seviyorum diye mi atıyorsun?
Evet, sen seviyorsun diye.
Sen bilirsin, dediğim gibi çıtır tavukçuya da gidebilirsin.
Yok hayır, o
Ona alternatifsin diyorum ama yoldan dönmüyor.
farklı olduğu için onu tercih ederim.
Yani sen farklı tercih ediyorsun.
Yani bu benim paşa gönlüme kalmış bir şey değil mi arkadaşım?
Evet arkadaşım.
Ben nasıl yaşarsam bu şekilde.
Bugüne kadar zaten nasıl istersen hep öyle yaşadım. Ben senden razıyım, sen benden razı.
Aa.
Tamam, oraya gideceğiz ama burası da çok meşhur olduğu için buraya da.
İyi denemiş oluruz hem. Orayı da göster.
Aynen.
Çok kötü midem bulandı ya.
Yine evden çok uzağa bak. Kendine gel.
Kokudan dolayı etkilendim ben. Ve benim direkt koku, kötü koku.
Hemen bir pide kokla.
Ne oluyor? Niye öyle? Niye gülüyorsun? Hı? Neye gülesin geldi? Hastasın. Sen hastayken hiç çekilmiyor.
Sen de çekmiyorsun.
Mısır'da etkilendin mi ben hastayken?
Hayır. Sen şu an etkilendin mi?
Yo. Sadece huysuzum. Her zamanki halim o da yani. O yüzden yadırgamıyorum.
Vermeye çalışıyorsun. Bir kes çeneni de otur ya. Allah Allah. Şu an nesin biliyor musun?
Ya sus.
Cırık cırık kuşusun. Aa.
Sen sanki çok huylusun. Çok.
Pardon, benim ne huysuzluğumu gördün yedik.
Senin de var. Sen de zorbalıyorsun.
Tamam, zorbalıyor olabilirim. Ama huysuz değilim.
Ama bugün hiç zorbalamadın. Zorbaladın mı?
Tamam, bundan sonra zorbalarım.
Ne olur yapma. Zaten az saatimiz kaldı.
Bence çok güzel duruyor.
Ben hiç bu kadar karışık yemedim galiba. Hep gerçekten.
Ay.
Ya
Nasıl buldun?
çok fazla karışık geldi ya da ben kuşbaşını çok sevmiyorum. Ama buranın lezzetli.
Olabilir. Ben beğendim.
Güzel.
10 üzerinden 9 bence. Sence?
Yani benim damak tadıma ya kuşbaşını çok favori olmadığı için, yoksa güzel. 8 vereyim ben.
Bu arada benim intoleransım dana etine de çıktı.
Ben o
Hepsini Vallahi saçları bir şey yaptım. Şöyle.
Sushi burger.
Hadi bakalım. Ellerimizi yıkadık zaten. Bence şey... Benim çok fazla şey hafızam yok.
Evet.
Sayı bazlı.
Bende var. Ben her yerin fiyatını güzel tutarım.
Ben fiyatı ben unuturum. Bak şu an bile ne kadar ödeyeceğimizi hatırlamıyorum bilmiyorum.
500 civarı.
500 var mı diyeceğiz? Şimdi burger söyledik. Somonlu.
Burger 300 TL'ydi veya 250 TL'ydi. Sushi de o civarlar.
Sushi'yi pişmiş olarak söyledik midem bulanmasın diye. Zaten burger çiğ olacak.
Burger'ın dış kaplaması zaten pişmiş oluyor. İçindeki somon çiğ oluyor. Ondan bahsediyorum ben size.
Evet ama bakalım.
Ama güzel oluyor. Ben niye tutamadım? Heh, şimdi ben düşünmüşüm. Ben de zorlandım.
Çok büyük ya.
Çıtırlı, içi güzel. Ama sosunun bir tanesi kötü.
Ya burayı beğenmedim bence sen.
Ben beğendim, okey.
Çok büyük sadece. Ben bile zorlanıyorum. Çok büyüksün.
Bence de.
Hazırız. Bakalım.
Biraz biz beğendik, mutlaka gelin.
Bence biz çıtır şeyleri seviyoruz.
10 üzerinden kaç?
9, 9,5 veririm. 9.
Benim hitap etmediği için. Damak tadıma. Ben 8 veriyorum.
Arkadaş biraz geleneksel.
Tabii.
Ama dünya mutfağı da çok güzel.
That's crazy.
Yorumla canım.
Dediğim gibi ikisini de beğendim. Burger da güzeldi. Güzel bir buluş bence. Yani hani ben beğendim. Çok benim damak zevkime uygun değil ama yine de güzel.
Kaç veriyorsun?
8 verdim.
Ben 7'ye düştüm.
Neden?
Şu an düşününce daha iyi yediğim sushi'ler var. Bir de ortam.
Ben yeni bir buluş olduğu için burger'ı böyle bir şey de kattıkları için o yüzden ben puanım 8 yüksek tuttum biraz.
Yani o Kuzguncuk'taki Daşan Sushi ortamda çok güzel.
Evet.
Servisleri de güzel.
Manzara da güzel.
Manzara da çok güzel. Tatlar da güzel.
Ben öyle bir karşılaştırma yapmadım. Ben bugünle ilgili kıyaslama yapıyorum. Lezzetiyle ilgili kıyaslama yaptım. Araç mı kiralasak? Belki verir bana.
Ne zaman?
Şimdi vermesin.
Çok trafik vardır.
Karşıda deneyelim o zaman. Araç kiralamayı. Belki verir artık ya. Araç vardı. Ama aracı bana vermedi. Bana vermediği için açmadı.
Sana niye vermedi? Seni beğenmedi mi?
Beni beğenmedi. O yüzden para aracı vermedi. Araç kiralayamıyorum ben.
Melisa ve ben. Teoman İstanbul çalıyor şu an.
Neyse.
Bu arada bayağı yağıyor.
Yağmurda ben mi ıslanmak mı yoksa başkasıyla ıslanmak mı?
Sanki başkası var. Sana sormak lazım. Hangisi?
Senle, senle, senle.
Hadi hadi bırak ya.
Senle. Yok mu? Ha, tamam. Yani bayağı yağdığını benim şalımdan mı anladın gerçekten?
Bak üstte. Evet. Yağmurluk gibi olan şalımlı şey ya.
Allah'tan fark ettim.
Büyük ya.
Mikrofon düştü.
Daha doya. Ses 1 2. Ses.
Buranın terası vardı. Ben bir kere tek başıma gitmiştim.
Neden tek başına gitmiştin?
İzmit'e gidiyordum. Burada mola vermiştim.
E niye bunu acıtarak söylüyorsun?
Bir de bayramdı. Çalışıyordum. Ondan hemen geç gitmek zorunda geldim.
İncinmişsin. Bayağı incinmişsin ya.
YouTuber olmayı seviyor musun?
YouTuber mıyız biz?
Öyleyiz.
Öyle değiliz bence. Sadece anılarımızı biriktiriyoruz ve orada paylaşıyoruz.
Tamam, YouTuber'ız işte.
Yakınlarımızla.
YouTube'umuz, kanalımız var ve video paylaşıyoruz.
Tamam. Bazen beni yoruyor. Anın tadını çıkarttığımı düşünmüyorum bazen. Yorucu oluyor. Ne bileyim, dediğim gibi anın tadını çıkartmak benim için daha güzel. Fakat hele Manisa'da o kadar yorulmuştum ki. Ya da bir yere gittiğimizde oranın tarihiyle ilgili herhangi bir şeyle ilgili bilgi vereyim derken yoruluyorum ve o anın tadını çıkartmadığımda sanki tam olarak zevk alamıyorum gibi. Zor bir şeymiş bu arada. Kolay gibi görünüyor. Daha tam oturtturamadık bence.
Olabilir.
Oturtamadık yani.
Ama gitgide profesyonelleşiyoruz bence.
Olabilir.
Sadece edit konusunda bu laptop'tan yapma olayını çözsek biraz çözdük aslında ama benim mesela senin editini yani beraber o editi paylaşsak yine o kadar zorlanmazsın.
Evet, o edit yapamıyorum. Hı hı.
Ama orada çok zorlanıyoruz.
Evet. Sen yapamıyorsun. Ya bir kişinin yapması gerekiyor.
Bir alıştı daha çok edit yaptığın için.
Evet, elim alıştı.
Bende o yok şu anda.
Bir tane video sen editle o zaman.
Bir tane vlog ben editleyebilirim ama telefonuma direkt almam gerekiyor.
Islanmadım.
Soğudu.
Yok.
Soğudu.
Herkes evine dönüyor. Evet.
<laughs> Beni ağlat.
Sosyal anksiyete onların düşmanları. Bak kanka, Galata Kulesi gibi değil mi?
Ay.
Ne?
Şuradaki mi?
Evet.
O ne?
O bir bina yeni yapılmış galiba. Öyle dizayn etmişler. İnsanlar onu Galata Kulesi sanıyormuş.
Nerede gördün?
Ne?
Nereden duydun?
Makalede okumuştum.
Kaynak Instagram. Sen beni sevmiyorsun bence.
Ben sana bayılıyorum.
Gel gel, acımayacak. Gel.
Çok acıyor ama.
Acıma anlatırım.
Acıyor.
Ya.
Çalışıyorsun. Bir kes çeneni de otur ya. Allah Allah.
Şu an nesin biliyor musun?
Ya sus.
Cırık cırık kuşusun.
Aa, cırık.
Az önce dedik ya, hastasın bir de çok acır ha dedi.
Ne dedin?
Ayıp ya. Sevgi dilim dövüşmek mi?
Hayır. Ben sevmek, hem dövüşmek hem sevmek.
Niye beni
İkisini de yaparım.
Evet.
Gel.
Ama acıyor. Benim canım tatlı.
Ya acıtmayacağım da.
Ne?
İnşallah sen beni hasta etmemişsin.
İşte inşallah ben de bu korkudayım.
Bak Karadağ'da ben hasta olursam seni döverim bak ha. Bu sefer döverim.
Karadağ gidemiyoruz ki.
Hayır gideceğiz. Ben inanıyorum.
Gidemiyoruz.
Ben inanıyorum gideceğiz ya.
Herhalde.
İstanbul çok güzel ya. Bilmiyoruz.
Evet, niye atmıyorsun? Sanki var böyle. Size bildirim gitmiyor mu?
Ayarlayayım dedi. İndirim yapıyor aklınca ve hani iki tane dava olduğu için aynı dava yapıyor. Hı? Bir güne 3 tane görüşme sığdırdım. İstanbul'da çok fazla sevdiğim var. Hatta görüşemediklerim de olacak. Ama ne yapabilirim? 2 günlük bir izin alabiliyorum. O yüzden de tüm sevdiklerimden ya da bulup görüşemediklerimden çok çok özür diliyorum buradan da. Ama hepinizi çok seviyorum.
Ya.
Şey gibi, <laughs> benim elimde bunun olması.
<laughs> İstemeye gelmiş gibi. Evet, dayım beni <laughs> kesiyor. Gerçek anlamda kesecek. Evet, dükkanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bugün açılışımız var. Açılış için geldik zaten. Amacımız, benim İstanbul'a gelme amacım da buydu.
İzmirlerden kalktı geldi arkadaşım. İş ortağım, canım dayım iş başında.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İstediğin gibi koyabilirsin. Organizasyoncu biziz.
Biziz, tamam. Hemen işe koyulalım.
Öyle koydum ben.
Hemen.
Ha?
Hemen işe koyulalım.
Gel balkona gel. Balkona gel.
Merhaba.
Bak mutfağımıza bak.
Ben ayı görmek istiyorum. Ben ayı görmek
Burası bir aile şirketi arkadaşlar. Dayımla beraber açtık burayı. Bütün aile, kuzenlerim, herkes bir işin ucundan tuttu ve devam ediyoruz. İnşallah çok güzel işlerimiz olur. Bugün açılışımızı yapacağız. Çok heyecanlıyız. Şu an yapılacak çok iş var. <laughs> Ama biz burada video çekiyoruz. Şimdi gidiyoruz.
Canım arkadaşım geldi. Çok mutluyum.
Temizlik yapmaya gidiyoruz.
Ay çok güzel durmuyor mu?
Evet. Benim gözlüğün ortama girişi.
Allah.
Ben bu gözlüğü bir türlü kendimden bırakamıyorum ya.
Gerçekten aylardan Ekim'in sonu Kasım'a doğru geldik ama hala gözüm. Temizlik yaparken de.
Bu benim için bir bağ. Bu benim gözlüğüm.
Son. <laughs> Evet. <laughs>
Ya bu ne güzel bir şey, ben bunu çok sevdim.
Evet, beraber.
Alalım bundan bir tane.
Alalım bundan bir tane.
Oo.
Kardeşime emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
2 gün çalıştım ama 2 gün 2 gün 2
2 gün çalıştı. Gerçekten 3 aydır burada emek gösteriyoruz.
Yövmiyesini aldın mı?
gün almadım abla.
Yövmiyeni aldın mı?
<laughs> İleride alacak.
Vallahi artık.
Evet, burası workshop atölye yerimiz. Aynı zamanda balkonumuz. Ya bak kankam gencecik. Bak bir şey söyleyeyim mi? Kombinim tamamlanıyor. <laughs>
Gel. Benim. Bu da benim mi?
Evet.
Evet.
Güzel duruyor mu?
Güzel duruyor.
Ya evet, burası benim yazhanem.
Burası senin odan. Hayır. Ben öyle şey mi? Ben İzmirliyim. Ben İzmir'de yapılır benimki.
Oraya gideriz.
<laughs> Oraya gidelim.
Oraya gelirsiniz. Oraya gelirsiniz.
Yani oraya gideriz. Sıkıntı yok.
Burada olursa burada yaparız.
Bu kalacak mı kız?
O boş içi, o suyu kim içti de koydu sana?
Gerçekten kim içti de koydu onu?
Ben hemen dövebilirim. Ben dövebilirim.
Mumlu babaanne. Neler oldu? Neler oldu?
<laughs> Yakaladın mı?
Birazdan açılışı yapacağız ve şu an çok şükür ki insanlar gelmeye başladı ve ben çok mutluyum. Gerginliğim biraz geçti.
Evet, gerginliğin geçti artık.
Daha da arttı diyormuşum ya.
Şu an hayır, şu an mutluluğun var. Böyle bir şey, heyecanın başladı aslında.
Evet, şu an mutluyum. Keyifliyim. Çünkü bilmiyorum, sevdiklerim yalnız bırakmadı ve geldi. Bu kız İzmir'den geldi. Canım arkadaşım. Çok mutluyum.
Herkesi tanıyorsun.
Ufak bir çiçek konusunda bir problem yaşadık.
Ya gerçekten Melisa çiçek göndermiş ve çiçek geldiği an herkes böyle baktı. Yani başka birinden gelmiş olsaydı böyle.
Dedi ki kimden geldi?
Şimdi bu arada sesim gitgide kötüleşmeye başlıyor. Ben susuyorum artık.
Hayır, sana öyle geliyor. Şu an kibar konuşmak için o yüzden öyle yaptığın için.
Ben mi konuşuyorum?
Evet, kibar konuş.
Tamam peki. Şimdi de sürekli gülmek çok zor arkadaşlar. <laughs> Bittikçe doldu.
Evet, hayırlı olsun. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Bugünle ilgili ne düşünüyorsun?
Bugün çok güzel bir gündü. Başta çok gergin ama gergin bir şekilde başladım.
<laughs>
Böyle heyecanım gerginlik olarak geldiğini fark ettim. Sonra insanlar gelmeye başladıkça, sevdiklerimi gördükçe, bu anı paylaştığım kişiler çoğaldıkça gerçekten çok mutlu oldum. Yani gerçekten çok teşekkür ederim. Evet, gün sonu değerlendirme. Sesim artık aramızdan ayrıldı.
Çok fazla çekim yapamadık bu arada. Çok kalabalık.
Ama çok yoğunluk vardı.
Evet, kalabalık o yüzden.
Çok şükür ki çok yoğunluk vardı ve bir ara böyle ne yapacağımızı bilemedik yani.
Ortalığı toparlamak için
Hemen sabah toparlanmayacak gibiydi. Melisa çamaşır suyu arıyordu. Her yer çok kötü haldeydi. Bir iki saat içinde çok güzel bir organizasyonla hemen hallettik.
her şeyi hallettik. Aslında birçok kişinin desteğiyle bu organizasyonu yaptın. En büyük destekçilerin de aslında ailendi.
Evet.
Aile işi zaten.
Evet.
Aile şirketi diyebiliriz bu noktada.
Aile ve dost <laughs> dayımla beraberiz ve dayım da gerçekten inanılmaz, hani çok güzel bir ortaklık bence.
Aynen öyle ve
O da böyle mesela hani şey sorun, kriz anlarında dayım ortaya giriyor.
bunu
Ben küçük detaylarda ve olayı güzelleştiren, süsleyen aslında.
evet.
Arkamızdaki ayın sanatçısı dayım.
Çiçeklerin de çok güzel.
Evet ya, açılışımız bu şekildeydi ama. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Yeni videolar gelecek inşallah.
Aynen öyle. İnşallah. Haftaya nereye gidiyoruz?
Haftaya eğer bize problem olmazsa Balkanlardayız.
Evet, Karadağ'da bu kötü olaylardan dolayı umarım bir problem yaşamayız. Diğer türlü farklı ülkelere, yani farklı rotalara belirlememiz gerekiyor.
Evet.
Umarım sorun yaşamadan güzel bir Balkanlar turu yaparız.
Sonraki videoda görüşmek üzere.